Devam edelim. Şimdi burada bizim bir şeyimiz olması lazım. Son neydi? Ya videomuz.
Ha.
Son bir videomuz olması lazım.
Üçüncü video arkadaşlar, evet. Jurassic Park filmine hoş geldiniz.
Ha bak.
Hop geçti. Ve meteor düşüyor.
Bak bak bak. Yukarıdan düşenleri görüyor musun?
Meteor düşüyor. Görüyorum. O zaman mı çekilmiş bu film? Meteor yağmuru.
Evet. Bak. Bak bak bak. Gördün mü?
Hı hı. Evet.
Fatih, bu 1 milyar atom bombasına eşit.
Ama 1 milyar atom bombası, ben hangi atom bombası?
Hiroşima'ya atıldı.
Hiroşima'da.
1 milyarına eşit ama.
Yani 16 milyar kiloton.
Şimdi bundan sonrasını alalım. Şimdi sen böyle güzel güzel uçuyorsun. Tamam mı? Bundan sonrasını alalım.
Aşağısı patlıyor. Vay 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 vay.
Kanatlara bak. Aşağısı yanıyor. Ormanlar yanıyor. Ve bu yukarıdan yağan ateş.
Uçarak kaçamıyor mu?
Eğer sen havadaysan kanadını delip geçiyor. Kanadın kullanılmaz hale geliyor.
Hale geliyor.
Bundan sonrasını alalım. Kanat ne hale geliyor?
Vah vah vah. Ama bu sadece herhalde belli bir bölgedekiler. Diğer bölgedekiler.
Şimdi abiciğim bu aşağı yukarı bütün Kuzey Amerika'ya, Avrupa'ya yayılıyor.
Bu Meksika civarında.
Oralarda yağıyor bu. Tamam mı? Ondan sonra ne oluyor? Şimdi bu hayvanlar nerede besleniyorlar?
Karada.
Başka hayvanları yiyorlar.
Diyorlar.
Şimdi o başka hayvanlar ne yiyor?
Otlar veya birbirlerini.
Otlar, bitkiler, tamam mı? Ormanlar yanıyor. Dünyada orman kalmıyor. Muazzam bir nükleer kış oluyor.
Hava kararıyor.
Ortalık korkunç soğuyor. O nükleer, ha?
Bitkiler gelişemiyor. Bitkiler gelişemiyor.
Bitkiler gelişemiyor.
Ot yiyenler ölüyor. Ot yiyenler ölünce et yiyenler ölüyor.
Bunlar gidiyor. Çünkü bunlar et yiyorlar. Onlar gidiyor.
Peki
Bu yok oluş ne kadar sürüyor? 10 yıl, 100 yıl, 1000 yıl.
bu her 100 yıl falan diye tahmin ediliyor yani.
Çok kısa yani.
Çok kısa, çok kısa. Peki küçükler niye gidiyor? Kuşlar niye yaşıyor da bunlar gidiyor?
Bunlar gidiyor.
Çünkü kuşların ortaya çıktı ki yerde yürüyenleri yaşıyor. Çünkü bunlar kovuklarda yaşıyorlar.
Toprak altında.
Toprak altında. Memeliler de orada kurtuluyor.
Meme öyle orada.
Bunlar uçuyor hep. Uçtukları için böcek de kalmıyor ortalıkta.
İçin
Orman yanıyor. Sen ormanda yaşıyorsun. Böcek yakalayarak. Bütün orman yanıyor. Tabii sen de gidiyorsun. Ve kardeşim Pterozor İmparatorluğu son buluyor.
sona eriyor. Kaç yüz milyon yıl sürmüş toplamda? 160 milyon yıl göklerde egemen.
160 milyon yıl bunlar göklerin hakim. Kuşlardan çok daha iyi uçuyorlar. Çok daha değişik boyutlara varıyorlar. Ve çok, benim yani tahminim çok daha çeşitliler.
Yani bunlar aslında kuşlardan daha iyi evrilmişler o zaman.
Evet. Yani bu olay olmasaydı ne olurdu? Yani şöyle teoriler ortaya atılmıştı. Efendim kuşlarla rekabet edemediler. O doğru değil. Sonuna kadar çünkü bunların çeşitliliği muazzam ve kuşlarla aynı ortamları paylaşmıyorlar.
Fena bir son.
Bana sorarsan acıklı bir son.
Evet.
Şimdi arkadaşım,
Peki şimdi bazı izleyiciler diyor ki Fatih Bey, Celal Hoca, niçin böyle bir konu işliyorsunuz? Yani bu şimdi Türkiye'nin bunca derdi varken, onca bilimsel mesele varken niye böyle uç bir konu işliyorsunuz?
çünkü bilinmeyen bir konuydu. Bunun bilinmesi lazım. Ve evrimin neler yaptığının görülmesi lazım. Biz burada sırf bunları konuşmadık. Mesela Linne sınıflamasının evrimdeki gelişmeler, yani evrim teorisindeki gelişmelerden ötürü kullanılamaz hale geldiğini gördük. Kladizmin ortaya çıktığını gördük. Biz devam etmeden yalnız, aha, burası.
Hocam bir genç senin Çanakkale civarında yaşıyormuş. Diyor ki oralarda fosil nerede bulurum? İşim gücüm yok, çıkıp arayacağım diyor.
Valla ne tür fosil aradığına bağlı.
Ne bulursa.
Yani çökel kayası olan her yerde fosil olabilir. Ya bizim Mehmet orada mesela bir fil fosilinin varlığını öğrendiydi. Benim bir öğrencim bizim evin az ötesinde bir sürü fosiller buldu. Şevket bir sürü fosiller bulduydu orada. Çökel kayasının olduğu yerde fosil çıkar. Şimdi Fatih'cim, ben şunları göstermek istiyorum sevgili seyircilerimize.
Göster abiciğim.
Bak şu Çok basit bir kitap. Bunu American Museum of Natural History hazırlamış. Fevkalade güzel şey yapılmış. Görülüyor mu bilmiyorum.
Gösterirsen yine şu sana doğru gelen kameraya.
Şöyle yapayım.
Hı hı. Önce kapağını gösterirsen bir kapağını görsünler. Heh. Evet.
Tapejara üstünde görülüyor. Pterozorlar. Bu çok hoş bir kitap. Şöyle açayım.
Ve çok da kolay bir kitap.
Çok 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 yani. Ucuz. Bak bu Dimetrodon mesela. Burada konuşmadıydık. İngiltere'de ilk bulunan pterozor bu. Bulan da Mary Anning. Değil mi? Mesela bizim arkadaş burada.
Maşallah.
Quetzalcoatlus nasıl abi?
Çok güzel. Allah tarafından yok olmuştur. <laughs> Şimdi kapının önüne çıkıyoruz ve seni kapıp kaçıyor buradan bir tanesi.
Abi bu güzel bir kitap. Bunu tavsiye ederim.
Evet, çok, çok güzel. Hakikaten çok güzel.
Bu Mark Witton'ın yazdığı, bu da çok hoş bir kitap.
Evet. Bu biraz daha detaylı galiba.
Bu biraz daha detaylı. Ama çok güzel, içindeki şekiller bunun.
İşte bu kitapta hepsi ortak özelliği çok anlaşılabilir ve çok kolay olmaları ama hepsi İngilizce.
Evet. Ya ne yapayım? Keşke Türkçe olaydı. Ondan sonra şu büyük bir klasik.
Onu bulamazlar.
Ama bu tekrar yayınlandı. Bak bendeki Robert College bunu çöpe atmış.
Çöpten mi alırsın onu?
Bak üzerinde ne yazıyor? Discarded.
Aa.
Atılmış kütüphanede. Ben lisedeydim.
Orada buldun onu al.
Derhal kaptım bunu. Bu Harry Govier Seeley'nin Dragons of the Air. Havanın Ejderleri. Bu şahane bir kitap. Ya bugün çok tabii modası geçmiş sınıflamalar falan var içinde ama şekilleriyle, anlatım tarzıyla falan bugün dahi çok kolay, rahat okunabilecek bir kitap ve benim elimde orijinalini getirmedim. Bu Dover baskısı. 1967'de yapılmış baskı. Önüne meşhur Amerikalı omurgalı paleontoloji profesörü Edwin Colbert'in yazdığı bir önsöz var.
Ön söz var.
O önsözü de okumalarını tavsiye ederim. Bu kitabın niye hala önemli olduğunu anlatıyor Colbert. Bu kitabın içindeki bütün bu güzel şekiller de Seeley'nin kızı çizmiş. Babası için. Bu benim sevgili arkadaşım Sankar Chatterjee'nin kitabı.
Burada görüyorsunuz. Bu pterozorların duruşu, hareketleri ve ekolojileriyle ilgili bir kitap. Geological Society of America'nın special paper'ı bu. Bunu da çok tavsiye ederim. Yani bunun içinde çok çok hoş şekiller var.
Peki onu da bulabilir mi okurun?
Ha?
Bulmak kolay mı onu?
Tabii canım, Geological Society America'dan ısmarlarsın gelir. Ve ucuz bu. Ucuz kitaplar ama bu bayağı teknik.
Evet, o bayağı bir şey.
Yani değil.
Yok, diğerleri gibi değil yani.
Değil. Bak. Biraz önce gördüğümüz şekiller gene. Bunları çok tavsiye ederim. Benim çok sevgili dostum Peter Wellnhofer'in yazdığı bir dinozor ansiklopedisi var. Ben uzun yıllar mücadele ettim kendimle onu almamak için.
Niye?
Bir de ona dalmayayım diye. Fakat senin yüzünden masrafa girdim.
Ne aldık yine?
Onu ısmarladım. Bir de Paleoherpetoloji Ansiklopedisi'nin 19. cildini ısmarladım. O da Peter Wellnhofer'in yazdığı pterozorlar hakkında.
Aferin sana. Bir de kilo almasan. Bak kitap al, kilo alma Allah aşkına.
<laughs> Ah nerede?
Ya kitap almana bir karışmıyorum ama kilo almana hakikaten karışıyorum.
Evet, çok kötü, sorma. Sorma. Evet arkadaşım.
Hani yedeğiniz yok biliyorsun değil mi?
Sağ ol, sağ ol.
Yani o yüzden lazımsınız. Allah'tan çalışıyorsun da o işleri bitirmek için enerji sarf ediyorsun. Yoksa hiç iyi olmayacak.
Çoktan gittiğiniz. Doğru, doğru, doğru.
<laughs> Evet acaba.
Fakat bu işler çok zevkli.
Ha.
Şimdi bak Fatih soruyorlar. La bu kadar dert varken konumu bulamadınız diye.
Evet.
Bu işler bütün bu dertlerden aslında daha mühim.
Kesinlikle.
Bir milleti medeni yapan, bir milleti müreffeh yapan şeyler bunlar aslında.
Hata yapmaktan alıkoyan, yanlış karar vermeyi zorlaştıran, engelleyen değil ama zorlaştıran
Evet. Evet abi. Onun için bu doğa bilimlerine son derece önem vermemiz lazım. Biz tam tersini yapıyoruz.
yapıyoruz.